Çanakkale'den herkese selamlar. Bugün 13 Ocak 2024. Geri dönüş yolundayım. Gurbet yoluna çıkacağım Çanakkale'den. Yola çıkacağım ama canlı yayınlarla gideriz dedik. Aynı 7-8 Ocak'ta Almanya, Avusturya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan her ülkede canlı yayınlar yapa yapa geldiğimiz gibi geri dönerken de canlı yayınlar yapa yapa geri döneriz dedik ama maalesef canlı yayınsız gideceğiz. Onun haberini vermek için bu videoyu yapıyorum. Şu anda Çanakkale Organize Sanayi'deyim. Burada Çanakkale Sanayi ve Ticaret Odası var. Onun hemen yanında Trugo şarj istasyonu var. Orada şarjımı fullleyip yola çıkacağım. Fullleyeceğim. Fulllemek zorunda değilim ama fullleyeceğim çünkü verileri tam olarak verebilmek için elektrikli arabayla Sıla yolu, elektrikli arabayla gurbet yolu, bir de elektrikli arabayla Türkiye'den Avrupa turu düşünenler için bilgileri bu şekilde toplayıp aktaracağım. Ama neden canlı yayın yok? Çünkü sesimden anlaşılacağı üzere şu anda rahatsızım. Çok hastalandım. Edremit, Balıkesir, Bursa, İstanbul, Tekirdağ, Çanakkale geri döndüm. Bu yolculukta, yolculuk esnasında biraz kırgınlık vardı. İstanbul'a geldiğimde iyice ağırlaştı. Ondan sonra da Çanakkale'ye geldim. İşte 2 gündür buralarda böyle kırgın kırgın dolaşıyorum. Tıkanıkım, burnum, genzim, her yerim tıkanık. Bu şekilde yollarda kalan gücümü de videolara ayırmak istiyorum. Canlı yayınlarda daha fazla yormak istemiyorum kendimi. Çünkü konuştukça da çok yoruluyorum. Sessiz sessiz şimdi böyle durduğumuz yerde bu şekilde konuşmakta sıkıntı yok. Bütün bilgiyi aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince yine yollarda edindiğim bütün bilgileri ve diğer telefonumla da not alacağım her şeyi bu sefer. Gelirken not almadığım için yayın sonunda veya yolculuk sonunda işte soranlara cevap veremedim. Çünkü hepsi videolara girdi. Videolara girdiği için not almadım. Bu sefer de en sonunda bana hesap sorulduğu zaman hesap veremedim kimseye. Şimdi not ala ala gideceğim. En son Almanya'ya vardığımda da yine bir video yaparım. Orada da özetini paylaşırım. Ama uzun videoyu da en kısa zamanda paylaşacağım. Türkiye'den Almanya'ya yolculuk ve Almanya'dan Türkiye'ye, önce Almanya'dan Türkiye'ye sıla yolculuğu, sonra da Türkiye'den Almanya'ya gurbet yolculuğu elektrikli arabayla nasıl yaptığımı, ben nasıl yaptığımı paylaşacağım. Ne tür imkanlar var onları da paylaşacağım. Böyle Edremit, Balıkesir, Bursa, İstanbul, Tekirdağ, Çanakkale güzergahında 1040 kilometre yol yapmışım. Dün onu da işte videosunu bitirirken söyledim. 1040 kilometre yolculuk yaptım. Bir dolaştım Marmara Denizi'ni. <clears throat> Pardon. Dolaştım geldim. Türkiye'de de şarjla ilgili herhangi bir sorun olmadığını gördüm. O videoda da görünüyor. Göstereceğim. O videoyu da gittiğim zaman paylaşacağım. Çünkü ekran görüntüleri de aldım. Hepsini birleştirmem, senkron etmem ve düzenlemem gerekiyor. İzlenilebilir hale getirmem gerekiyor. Onları da nasip olursa Almanya'ya döndükten sonra yapacağım ve paylaşacağım. Türkiye'deki şarj istasyonları ile ilgili bir kısa shorts video paylaştım. Kısa video YouTube'da paylaştım. Orada da görünüyor. Zaten mevcut şarj istasyonları olan yerde hepsinin boş olduğu halde diğer firmalar da gelip şarj istasyonları kuruyorlar. Aynı zamanda Tesla da süper şarjörünü kurmuş oraya. Henüz aktif etmemiş. Uygulamada da görünmüyor zaten. Ama en kısa zamanda benim gördüğüm orası, kim bilir kaç yerde daha şu anda görmediğimiz, kurulan, çalışmaları devam eden yerler vardır. Süper şarjörler veya Trugo'lar veya ZES, E-Şarj. Birçok tanımadığım firmalarla tanıştım, bu yollarda tanıştım ama Trugo, ZES yeterli. O kadar çok her yerde ki hele hele ZES. Şimdi Trugo yeni yeni bayağı yayılmış. Çok da güzel şarj ediyor. Şu anda 172 ile şarj ediyor. Bir bakalım buraya da. Bulunduğum yer de burası. Burası Çanakkale Sanayi ve Ticaret Odası. Burada arka taraftan giriliyor ama bu binanın arkasında kapı var. Şurası yol, Bursa yolu. İşte Çanakkale'den çıktıktan sonra Bursa'ya gidilen yol şurada sağ tarafımızda. Çanakkale Organize Sanayi'ye girdikten sonra bu binanın arkasından girdikten sonra böyle burada şurada da girişi var. Buranın otoparkının girişi var ve hemen en sona buraya koymuşlar bu şarj istasyonunu. Şu anda 175 ile 176 ile şarj ediyor. 176 kilowatt saat. Çok iyi bir rakam. Benim arabanın 170 kilowatt aldığı söyleniyor. Kağıt üzerinde de o şekilde görünüyor ama 177 ile şu anda şarj oluyor göründüğü gibi. %30'du buraya geldiğimde. Şimdi videoyu hemen başlattım ve %56 olmuş bile. 1200 kilometre yüklüyor saatte. Artı 16 kilowatt yüklemiş. En son İstanbul'da da süper şarjıra girdim. Orada da çok kısa hemen şarj aldım. Nasıl hızı falan diye, yeri nasıl diye videosunu çektim. Ama düşüktü. Hızı düşüktü. Fazla durmadım. Devam ettim. Sıla yoluna Almanya'dan çıktığımızdan bu yana 3736 kilometre, çıkarken 2000 kilometre olan arabamız da şu anda 5736 kilometreye ulaştı. Buradan yola çıkarken şimdi bu rakamı yazacağım. Yola 5736 ile veya 3736 ile çıkmış olacağız.
Vardığımızda da kaç kilometre yaptığımızı, ne kadar sürede yaptığımızı hepsini göreceğiz. Bu şarjdan bu yana dün akşam ben yapmıştım şarj burada Çanakkale'de. Köye gittim. Köyden çıktım aslında saat 11'de falan, 11-10 geçe falan çıkmıştım. Şimdi bir saattir ben yoldayım aslında. Ama burada başlıyoruz artık videolara. Burada sıfırlayacağım yani arabayı. Buradan itibaren hesaplayacağız her şeyi. Şarjdan bu yana da 159 kilometre olmuş. Git gel 35 kilowatt harcamış köye. 3736 kilometrede de 826 kilowatt harcamışız. Kilometrede 221 watt harcıyormuş. Ortalamada bayağı da iyi geldik. Yani hiç öyle kasmadık da. Oturuyorum şimdi arabanın içinde ama muhtemelen yolda çıkaracağım. Bir kısa kollu tişört giyerim gene hasta olmama rağmen. Hala şu anda %64'e geldi araba ama 172 ile yüklüyor. Gayet de güzel yüklüyor. Şimdi <coughs> pardon. <coughs> Bu Türkiye içi yolculukta Marmara turunda HGS'leri kullandım, otobanları kullandım. Onlarla da ilgili kısa bir bilgi vereyim. Çünkü şimdi bu videoyu kapattıktan sonra onların ödemesini yapacağım. Arabamda HGS kayıtlı değil. Benim HGS'm var ama bu araba yeni olduğu için şimdi kayıtlamadım. Zaten diğer arabada da artık HGS'yi kullanmıyordum. HGS'yi kullanmamak bana daha avantajlı geliyor. Şöyle ki buradan çıktım, Edremit'e gittim, oradan Balıkesir'e gittim. Şarjları ettim. Balıkesir'de de şarj ettikten sonra yola çıktım. Otobana bağlandım. Balıkesir'den otobana bağlandığım yerden Bursa'ya kadar 120 lira ödedim. Orası özel otoban olduğu için, devlet otobanı olmadığı için orada hemen peşin alıyorlar parayı. HGS olmayandan peşin alıyorlar. HGS olan HGS'den geçerken ödemesini yapıp geçiyor. Ama HGS olmayandan peşin orada ya nakit olarak ya da kredi kartı olarak alıyorlar. Ben de kredi kartıyla ödeyip geçmeyi tercih ediyorum öyle yerlerde. Şimdi biraz sonra burada 1915 Çanakkale Köprüsü'nde de yine aynısı olacak. Kart çekiyoruz veya kart çekmesek bile çıkarken ödüyoruz. Hatta şöyle bir göstereyim. Bunu da Malkara otoyoluna girerken Malkara'da çektik. Kart çekiniz dedi. Çektik ama burada çıkışta 1915 Çanakkale Köprüsü'nde Bu kartı istemiyorlar. Eğer plaka görünmezse, burada da plaka yazıyor aslında. Benim plakamda yazmışlar üstüne kartı verirken ama nedense böyle bir şey var. Kartı çekmiştim Malkara'dan. 1915 Çanakkale Köprüsü'ne geldiğimde direkt fiyatı çıktı ve ödedim ben bunu. Kartı almadan ödediler, ödettirdiler. Aynı şekilde Balıkesir-Bursa arasını 120 lira öyle ödedim kartsız, kredi kartıyla. Sonra Bursa'ya girdim. Bursa'dan çıktıktan sonra tekrar otobana girdiğim yerden köprüye kadar olan kısımda kaç ödedim diye orada? 121 ödedim, 381 ödedim. Ha, 380 ödedim orada da. Toplam 500 lira ödedim o kısımda. İstanbul'a kadar, işte köprüye kadar diyelim. Sonra bir ikinci köprüden geçtim. Bir de ondan öncesinde bir yerden geçmişiz. Oralar devlet yolları olduğu için oraların ihlalli geçiş olarak yazdı bana. Yani şu anda kontrol ettiğimde çıkıyor ihlalli geçiş olarak. Bunu 15 gün içinde ödersek normal fiyatıyla ödeyebiliyoruz. Online ödeyeceğim ben şimdi onu. Yine kredi kartımla ödeyeceğim. Aynı kartla ödemesini yapacağım. Ve yoluma devam edeceğim. Yani ekstra bir cezası falan yok. O şekilde ödeyeceğim. Ertesi gün İstanbul'da sabah kalktıktan sonra Kartal'a gitmemiz gerekti. Ben Avrupa yakasına geçmiştim. Orada kaldım o akşam. Oradan Kartal'a gittik. Avrasya Tüneli'nden geçtik. Avrasya Tüneli de özel olmasına rağmen gişe koymamışlar. Muhtemelen trafik olmasın diyedir. Bilmiyorum. Ben şimdi o konuda da bilmediğim konuda da ahkam kesmek istemem. Ama geçtik Avrasya Tüneli'nden. Sonra bir de geri geçtik. İkisinde de gişe falan yok. Sadece geçtik. Onu da yansıtmışlar. Bir tanesi yansımıştı. Bir tanesi de muhtemelen şimdi yansımıştır. Yani 80 gidiş, 80 de geliş. Diğer tarafta da 15 köprü, 12'de öncesindeki otoban. Toplamda işte 27, 160, 187 lira biraz sonra kredi kartımla online olarak ödeyeceğim. Olay bitecek. Yani HGS al, HGS'ye git, var mı bakiye, yok mu bakiye uğraşmıyorum artık. Bunu da bu şekilde hallediyorum. Biraz sonra onu da yapacağım buradan ve yola çıkacağım. Şimdi şu anda %78 oldu arabam. Çok fazla uzatmayalım videoyu. Hem de ona da zaman kalsın. Ödemesini de yapayım. Onun da videosunu çekeceğim. Ondan sonra buradan yola çıkacağım. İstikamet Almanya. Nasip olursa artık yollarda mümkün olduğunca video çeke çeke en ince ayrıntısına kadar Türkiye'den Almanya'ya Türkiye'den Avrupa turuna gitmek isteyenler ya da işte elektrikli arabayla Türkiye'ye git gel yapmak isteyenler için bilgileri toplamaya devam edeceğiz. Sadece Tesla değil, diğer bütün elektrikli arabalar için de Türkiye'de her şey yeterli. Şu anda şarjla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Türkiye'de elektrikli araba kullanmayla ilgili hiçbir sıkıntı yok. En azından Ege'nin bir kısmını ve Marmara'nın tamamını gezdim ve bunları kanıtladım. Bizzat tecrübe ettim. Videolarını da çektim. O yüzden çok rahat bunu söyleyebilirim. Onun dışında kalan, ya Türkiye işte sadece Ege ve Marmara'dan ibaret değil, doğuda nasıl diyenler için de şunu söyleyebilirim. Çok emin olarak şunu söyleyebilirim. Oralarda da sorun olmadığıyla ilgili. Uygulamalara girdiğimiz zaman uygulamalarda nerelerde cihazları olduğunu gösteriyor. Bütün Türkiye'ye o kadar yayılmışlar ki, o kadar güzel yayılmışlar ki her 20 kilometrede bir, her 10 kilometrede bir şarj istasyonu var ve boş. Bomboş. Tek sıkıntı da değil de benim için sıkıntı değil de hani birçok kişi için sıkıntı olabilir. Tekirdağ'da yaşadım ama onu da ben kendim bilerek yaşadım. İstanbul'dan şarj etmeden çıktım yola, Tekirdağ'da şarj ederim diye. Sonra yoldayken Silivri'de dedim ki yetişmeyecek, oraya yetişemeyeceğim. Silivri'de bir daha girdim şarja. Silivri'de biraz yavaş şarjda ZES'in 60'lık şarjına girdim. Başka bir araba daha vardı, 30-30 paylaştık. Biraz orada takviye yaptım. Hemen ondan sonra yine hedeflediğim noktaya Tekirdağ'ın girişinde Shell'de Trugo var. Oraya yol aldım tekrar. Oraya geldiğimde yeterli şarjla geldim. 3 kilometre menzilim kaldı. %1 ile oraya geldim. 3 kilometre menzilim kaldı. Gitsem 3 kilometre sonra bir tane daha var Trugo. Oraya da gidebilirdim ama ben yine orada bekledim. Niye bekledim? Tam ben geldim, iki arabada dolmuştu. Yani iki sokette dolmuştu. Birisi de yeni girmişti daha. Sonra orada yemek yiyorlarmıştı. Yemek yerleri falan da var. Yemek yiyorlarmıştı. Onlar doldurana kadar beklemek zorunda kaldık. Sadece 35 dakika ama biz de yemek yedik. Biz de yedik içtik. Zamanımızı değerlendirdik o şekilde. 35 dakika sadece orada bekledik. Onu da beklemek zorunda değildik. Gitseydik 3 kilometre menzilimiz vardı. Biraz daha giderdi. Risk alabilirdik, giderdik. Veya bir öncekinde biraz daha fazla şarj edebilirdik. Bir sonrakine gidecek kadar. Onu ayarlayabilirdim. Ben ayarlayabilirdim. Ayarlamadım. Özellikle sorun da yaşayalım istedim birazcık. Bir tek işte oydu. 35 dakika bekleme süresi. Onun dışında en ufak bir sorun yaşamadık. Hatta çoğu boştu. Bir tek ben gittim şarj ettim gibi yerler vardı. Öyle. Onların hepsinin videosunu çektim zaten. Burada çok fazla anlatmaya gerek yok ama o videolar yayınlanana kadar en azından sözüme güvenenler bilsinler. Yok sözüme güvenmeyenler de beklesinler, o videolarda gelecek.
Şimdi artık ben ödememi yapayım. HGS ödemelerimi yapayım. Ondan sonra yola çıkacağım. Bayağı bir yolum var. Bakalım ne kadar sürecek bu yolculuk. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir yolda, başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.